Şehir hattı vapurlarında satış yapmaya yedi yaşında başladım. Kara Kedi gazetesi satarak, bu bir aile dramıdır zaten. Babamın daha doğrusu eve bakmayışı nedeniyle gazete satarak hayatımı kazanmaya başladım. Hatta bir ara buradan dışarı gidip Almanya'da dahi satıcılık yaptım. Şöyle söyleyeyim bunda, Meine Damen und Herren bitte gucken diyerek Drei Mark, Drei Mark diye yüzük sattım Almanya'da ve baro fabrikasının önünde. Daha doğrusu Sabo fabrikasının önünde, baronun önünde satıcılık yaptım. Efendim, hanımefendiler, beyefendiler, en güzel günlerin canı gönülden sizlerin olmasını dilerken efendim. Bakın şu elimde görmüş olduğunuz kalem Stella dolma kalem. Gümrükten çıkış bir milyon yedi bin adet, alış otuz dokuz yirmi beş, satış otuz beş liradır. Ama nasıl oluyor lütfen dikkat buyurun efendim. Şu gördüğünüz kalemin ana gövdeyi sağdan sola doğru çevirin. Açılır. Bastırın pistona, koyun mürekkep okkasına, piston geri çekilirken hazne mürekkep alır. Uç sekiz mikron kaplama, senelerce kullanın kararmaz paslanmaz, damak gizli pelikan damak bir damla mürekkep akıtmaz. Ben yolculardan birisi olarak kabul ediyorum kendimi çünkü halk bana alıştı. Hatta küçüklüğümden beri bazıları der ki seni biz kısa pantollu zamanından beri tanıyoruz. Bu nedenle beni tedirgin olmuyorlar, alışıklar. Hatta bir mal alırken dahi güvenerek alabiliyorlar. Çünkü yarın yine burada göreceklerinden eminler çünkü. Yalnız otuz beş lira verdiniz kalemi cebinize koyup gitmek yok. Bunun yanında şöyle bir adet keçeli, ispirtolu, flamaster diye tabir edilen bu kalemden para alınmıyor. Hatta bunun yanında ayrıyeten şöyle tükenmez kalem kırtasiyeciler yirmi yedi buçuk lira fiyat koymuşlar. Bu kalem de ücretsiz. Böylece çağdaş yaşamın modern gereği üçlü kalem toplumu tamamını otuz beş liraya satıyorum efendim. Satıcılık yapmak yasak ama bunun cezası gayrimeşru bir yolu yok. yirmi beş lira veya elli lira cezası var. Bu cezayı ödedikten sonra satış yine serbesttir. Büyük mağazaların biliyorsun ki büyük kiraları var. Bunun yanında bunların tezgahtarları. Örneğin bir büyük mağazaya girdiğin zaman biliyorsunuz klima cihazları var, soğuk sıcak hava tertibatlı. İçeri girdiğiniz üç dört tane tezgahtar güzel hanımefendi sizinle alakadar olur. Dışarı çıktığınızda anlıyorsunuz muz gibi soyulmuşsunuz ama iş işten geçiyor. Benim biliyorsunuz elli milyonluk gemide satış yapıyorum bir defa. Benim gemim Beyoğlu'nun en lüks mağazalarından daha iyi oluyor. Ve kira da vermiyorum. Vergiden de mafum. Aldığım malı satarken sadece bunun faturasını ödemiş oluyorum. Özellikle bizler manavdan daha iyi mal alacağımızı, örneğin işportadaki arabayla giden bir tezgahtarı önemsemiyoruz. Buradan aldığımız malla oradaki arasındaki farkı düşünüyoruz. Aslında ben buna inanmıyorum. Arabada satılan mal daha iyi ve daha ucuz oluyor. Örneğin her yerde topluluktan alışveriş yapmak daha iyidir diyorum. Lüks mağazalara aldanmak yersiz. Kusura bakmayın, sosyetenin cilalı salonlarında bir elimizde kadın, bir elimizde şampanya, ayağımızda makosen, boynumuzda popyon kravat dans etmeyip hayat idamesini belki gemide, sokakta herhangi bir yerde satış yaparak devam ettiriyorsak herhalde satış yapmak, daha doğrusu işportacılık yapmak ayıp değildir.